Ağam, çay acıyıcı yeniden demleyeyim mi?
Pastane miyiz kız biz? Git kapıya bak ne çayı. İyi tamam hadi selametle. Hadi bak sen sahibi bak. Haydi. Şimdi ağlıyorsunuz. İstanbul'a gelin ediniz ama sakın sahipsiz sanma ha. Benim elim hep üzerinizde olucu bilesin. Bu nedir lan? Vay anasını ya, camdan yapmışlar ha. Sağlam ama o. Haydi bak. Kendi düşen ağlamaz Allah'ım. Kendi düşen ağlamaz. Ne var ne yok?
Vallahi olsun. İş güç devam.
Koy koçum benim ya.
Hoş geldiniz Kazım Bey. Orhan Beyler sizi beklerler. Buyurun.
Anteplisiniz?
Yok efendim değilim. Buyurun.
Antep'te beni herkes tanır da adımı nereden biliyor ya? Biraz geç açılıyor. Temassızlık olabilir. Ne oluyor oğlum? Savaş mı çıktı lan? Sığınak mı bura? Nere bura?
Bura bizim odanın banyosu. Ya Kazım Baba, ufak bir kaza geçirdim. Seyran'la konuşurken siz kafana ışık düşmüş.
Işık mı düşmüş? Taş mı varmış lan içinde? Bu nasıl ışık? Oğlum bak, insanın böyle bakınca içi açılıcı işi. Buranın mimarı kim ya? Bak bunu böyle kaldıracağım burada, tamam mı? Çıkacağım bunu. Buraya böyle cam yapacağım ya. Mimar olmuş bir de ya.
Ağam bir tuzlu ayran daha yapayım mı?
Ya sen ne diyorsun ya? Ne tuzlu ayranı ya? Senin kızın kaçmış, sen hala tuzlu ayranın peşindesin ya. Yaka paça yırtılacağına.
Ya İstanbul'da kalacağım diyorsunuz yani.
Ha öyle diyeyim.
E Abdüş adamın haberi var mı bundan?
Ya oğlum o yaşlı ya. O dikkat et. Yaşlı ha. Öyle konuşur konuşur bir yerde durur ya. Gitsin bir Antep'e. Bir sene kalsın. Döner ya, hevesini alır.
Ha, öyle deyin yani.
Aynen öyle diyeyim damat. Ha, çocuk kilidi varmış ya. Demek evde çocuk yaş. Hey hey.
Hoş geldiniz Kazım Bey.
Bey? Bey nedir ya? Kazım Ağa diyeceğim, Kazım Ağa. Ağa oğlu ağayım oğlum ben.
Sen sahibi bak. Haydi Orhan, haydi.
Hala hanım otur. Otur, seni kırmak istemeyeyim. Seni kırmak istemeyeyim. Beni benimle kızlarla bir yana bırak. Bize kümesinize geri dönün dedi ya. Horoz muyuz ha biz? He? Marabalar! Böyle bak, böyle reye basa basa. Marabalar dedi ya.
Oy, çok yüksekmiş burası.
Niye? He? Aşağı sepet mi sarkıtacaksın kız? <laughs>
Ya biz kadın başımıza nasıl gideceğiz onca yolu?
He, çok adam yerine koyuyorsunuz ya beni. Ha? Böyle dört tane bayan bayana burada oturuyor ha. Ula at bellediniz beni at. Üstüme böyle bindiniz tıkı tık tıkı tık tıkı tık dört nala gidiniz ha.
Görüşmezsek ayıp olur ha. Yok. Hayda. Bu işin oluru yok. Lesin.
Bugünü de üzerine ekler. Öyle cezanı keserim bilesin. Allah yarattı demem bilesin.
Babamın oğlu değil ya ya. Bak bu saatten sonra hiç eyvallahım olmaz bilesin.
Durmuyor ya. Namussuzum kafam durmuyor ya.
Sunay'la beraber hizmet görürüm.
Yatmış da kaldırayım mı?
Bir zahmet Esma Hanım, bir zahmet. Kaldır. Üstüne üstürüplü bir şeyler giysin, gelsin. Tamam.
Anladın mı kafasız? Esma! Esma! Kahve yap kız. Ama bu sefer şekeri daha az olsun. Hayır böyle deyince yapamayayım. Ben anlamayayım ki niye yapamayayım. Kafanda gözünde mi kırayım o cezveyi? Göster bakayım niye yapamayayım? Lan sen kimsin? Sen kimsin lan? He? Benim asker arkadaşlarım gelmiş. Yıllar sonra şikayet var diye. He? Bir şey sorucu. He? Ben bayan diye bu Esme gerizekalısını alıp koluma öyle mi gideceğim oraya? He? Beni dinle. Şimdi deden seni evlendirmiş oğlum. Ama anladığım kadarıyla adam hesabına pek almamış seni. Allah'ın hikmetine sual olmaz ama gel gör ki zürriyeti senden yürüyecek gibi duruyor bilesin.
Bir insan sarhoş sarhoş kardeşinin kocasını niye öper ki?
Allah! Lan siz ne diyorsunuz ha? Ne öpmesi lan? Siz beni katil mi edeceksiniz lan?
Bu nedir ya tahtuk tahtuk? Muraz hala? Bu bayan kim ya?